Tamam.
Peki. Duydun mu başkan?
Kendi müsveddeki
Cemil Bey.
Tamam.
evraklarını değil.
Cemil Bey.
Yok.
Oraya çıktın mı o yürekliliği göstereceksin. Burada yalan söyleyip insanları bilmem neye getirmeye gerek yok.
Yok. Bende yalan yok. Ben CHP'li değilim.
Anlıyor musun? Ha.
Kusura bakma.
Bak hele bunu.
Bak ben CHP'li değilim. Ben CHP'li belediye değilim. Bana bir burada bir şey konuşuyorlar.
Ne konuşuyorsun Cemil sen CHP'yi?
Ahlaksız.
Ben ahlaksız sensin başkan.
Yüreği yetmez CHP.
Ben CHP'li belediye başkanı değilim.
Yüreği yetmez CHP. CHP ile ilgili konuşma, yüreği yetmez.
Bak CHP'li belediye başkanı değilim.
Konuşma CHP ile ilgili.
Arkadaşlar.
Yüreği yetmez CHP ile ilgili.
Neyi olabilirsiniz? Neyi?
Sözünü geri alacaksın.
Cemil Bey.
Sülaleme laf atma.
Evet.
Dikkat et.
Arkadaşlar.
Gökhan Bey.
Arkadaşlar.
Ben CHP'li bir belediye başkanı değilim ki yalan söyleyeyim dedim. Bakın tekrar ediyorum. Bakın.
Cemil Bey. Cemil Bey.
Ben bunun arkasındayım.
Konuşamazsın öyle.
Bak tekrar ediyorum.
Konuşamazsın öyle.
Cemil Bey.
Yok öyle. Öyle şu
Ya başkanı yalan söylüyor bana ne?
Sen yalan söylüyorsun.
Cemil Bey.
Yok öyle bir şey.
Arkadaşlar bir dakika.
Sen onun yamacı mısın?
Cemil Bey.
Ben sana ne lan, ne yamacıysan sen kimin
Cemil Bey.
Sen onun
yamacısın?
Arkadaşlar.
yamacısın. Konuşmana dikkat et.
Yok öyle bir şey.
Arkadaşlar.
Öyle yok öyle. Öyle
Konuşmana dikkat et.
Arkadaşlar.
kimse şey yapamaz. Yok öyle.
Konuşmana dikkat et.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın.
Bir dinleyin.
Öyle şey.
Cemil Bey.
Ya
Arkadaşlar bir dakika. Cemil Bey.
Ne yamacısın mamacısın.
Cemil Bey. Arkadaşlar.
Şarlatan.
Arkadaşlar bir dinleyelim. Arkadaşlar.
Böyle bir şey var mı ya?
Kimin yamacısı bu?
Arkadaşlar.
Bir dakika başkanım.
Arkadaşlar. Başkan lütfen.
CHP'li belediye başkanı dedim.
Arkadaşlar.
Bakın CHP'li belediye başkanı dedim.
Arkadaşlar.
Terbiyesizlik yapma.
Lütfen.
Terbiyesizlik sen yapıyorsun.
Terbiyesizlik yapma.
Lütfen.
Başkanım konuşmana dikkat.
Biraz adam ol.
Ben
Lütfen.
Adam ol biraz.
adam gibi konuşuyorum.
Ha.
Cemil Bey.
Bakın.
Biraz bak delikanlı adamsanız delikanlı
Adam gibi konuşuyorum Sayın Başkan.
Başkan tamam. Arkadaşlar lütfen.
Çocuğundan utan.
Arkadaşlar.
Sen utandın mı
Arkadaşlar.
Ayıptır.
burada
Cemil Bey.
Ayıptır.
bize iftira atarken geçen ay?
Ayıptır.
Cemil Bey.
Ayıp.
Ben belge açıklıyorum. Dinleyecek misin, dinlemeyecek misin?
Cemil Bey. Cemil Bey.
Dinlemeyeceksen orada orada. Dinleyeceksen ne yapacaksın?
Cemil Bey.
Şarlatanlık yapma.
Şarlatanlık.
Birilerini uşaklık.
Cemil Bey, başkanım lütfen.
Ya konuşmayın, oturun.
Arkadaşlar.
Sayın Başkan.
Gerizekalı.
Arkadaşlar lütfen.
Geleceksin.
Cemil Bey.
Sayın.
Arkadaşlar lütfen.
Meclisi işgal edeceksin.
Lütfen.
Bir dakika. Bir
Arkadaşlar.
İnsanların çalışmalarını işgal edeceksin.
dakika. Bir dakika.
Halkın gündemini işgal edeceksin.
Arkadaşlar lütfen.
Çıkacaksın, iki tane gazete bulacaksın, yazdıracaksın.
Lütfen.
Bilmem nerede Ankara'da bir partinin genel başkan yardımcısına yalan dolan laflar söyleyeceksin.
Başkanım kürsüden konuşuyorsunuz.
Ben ondan sonra müsaade edeceğim.
Cemil Bey arkadaşlar.
Kürsüden konuşulacak şeyler kürsüden.
Arkadaşlar bakın bir kere daha hatırlatıyorum.
Evet.
Öyle bir şey yok.
Cemil Bey bir dakika bekleyin. Bir dakika. Gündem dışı konuşacak olan arkadaşlar bir konu üzerinde konuşur.
Yani bunun usulü, adabı, iç tüzüğü de bunu emreder. Yönetmelik de böyledir.
Camilere bile giremiyorsunuz diye yalan söylediğiniz için camilere.
Gündem dışı. Bir dakika, bir dakika başkan, bir dakika, bir dakika.
Sizin gibi cenaze namazına gelip de içeri girmemezlik yapmayalım başkan.
Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen.
Dikkat et bunu.
Cemil Bey, bakın, bakın arkadaşlar hiçbir parti itham
Sen haddini düşme.
Sen Cumhuriyet Halk Partisi laf
edemezsiniz Cemil Bey.
Tamam.
söyleyecek bir adam değilsin.
Cemil Bey.
Hiç kimseye laf söylettirmeyiz. Hiçbir partiye laf söylettirmeyiz.
Arkadaşlar, Cemil Bey sözünüzü geri alıyorsunuz.
Bir dakika. Cümleyi nasıl kurdum?
Arkadaşlar.
Hiçbir partiye laf söylettirmeyiz.
Bir dakika.
Cemil Bey sözünüzü geri alın, devam edin lütfen.
Öyle bir şey yok.
Senin haddine değil Gökhan. Sen bir dur Gökhan Bey.
Cemil Bey.
Ne dedim tam olarak Erdal Bey?
Cemil Bey bırakın karşılıklı konuşmayı.
Bir dakika. Bir dakika dur Erdal Bey'e söyleyeyim.
Cemil Bey.
Ne konuştum tam olarak?
Cemil Bey karşılıklı konuşmayın lütfen.
Ha. Evet. Tamam.
Cemil Bey sözünüzü geri alın, devam edin lütfen.
Özür dilerim arkadaşlar. Sayın Meclis Başkanım. Sayın Meclis Üyelerim.
Peki devam edin.
Bir dakika. Bir dakika.
Toparlayalım lütfen.
Cumhuriyet Halk Partililer gibi demekle gerçekten yanlış söylemiş olabilirim. Ama sonradan düzelttim. Cumhuriyet Halk Parti bir belediye başkanı gibi dedim. Ve bu sözümün arkasındayım. Tamam.
Ya Cemil Bey Allah aşkına.
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Lütfen toparlayalım.
Hayır başkan.
Gündem dışı konuşacağımız konuyu daha bilmiyoruz ki. Size gündem dışı konuşmaz.
Gündem dışı Sayın Pandora'nın kutusunu açtık.
Ne hangi konu hakkında konuşuyorsun Cemil Bey? Cemil Bey bakın 5 dakika süreniz 5 dakika süreniz doldu, toparlayın.
Pandora'nın kutusu nedir bilir misiniz arkadaşlar?
İzin vermiyorum lütfen. Toparlayın.
Pandora'nın kutusu nedir bilir misiniz?
Cemil Bey sınırsız konuşma, bir öyle bir şey yok. Böyle bir yönetim yok. Öyle bir yetki yok.
Sayın Başkan geçen ay Sayın Baş bir dakika.
Yok yok yani yok. Geçti. Ya önerge verirsin, soru sorarsın, oturursun.
Bak Sayın Başkan lütfen Allah aşkına.
Cemil Bey böyle bir şey yok ama yok.
Ya Allah'a saldım seni.